TOKİ'nin beş yüz bin konut projesi kapsamında İstanbul'da yapılacak yüz bin yeni konutun adresi açıklandı diye haberler çıktı. Bu haberlere göre proje Baklalı'da yapılacak. Bu haberlerin kaynağı Cumhurbaşkanı kararnamesi. Bu kararnameye göre yüz bin konut projesi kapsamında Arnavutköy Baklalı'daki belirli bölgelerde acil kamulaştırma kararı verildi. Ancak Baklalı'da iki bin on dokuz yılında da bir proje, bir TOKİ projesi açıklanmıştı. iki bin yirmi yılında kuralları çekildi o projenin ve o projeye başvurup kazananlar tam altı yıldır projenin tamamlanmasını bekliyorlar. Ben açıkçası bu kamulaştırma kararının altı yıl önceki o TOKİ projesiyle ilgili olabileceğini düşünüyorum. Bu bölge İstanbul'da su kaynaklarını yok edeceği ve depremi tetikleyeceği endişesiyle eleştirilen Kanal İstanbul projesinin de çok yakınında bulunuyor. Bakalım işin doğrusu çok yakında ortaya çıkar, takip edeceğiz.